Yapma be abla. Vallahi üzüleyim bak. Benim yüzümden oldu gibi geli.
Hiç üzülme. Yapılacak şey mi şimdi bu? Ya aniden doğum başlayıverse ne olacak? Vahit Bey yok evde.
Ay.
Merak etme yenge, biz varız evelallah.
Sen ağır yaralısın. Evet Zeliha yenge. O kadar takılacak bir olay yok. Alt tarafı doğum ayol. Biz bile yaptırırız.
İnsaf Ayten. İlk yardım kursu aldık. Ebelik kursu değil.
Ben çok yaptım, zor iştir.
Aa.
Ne yaptın?
Ebelik. Ya daha önce anlatmıştım ya. Köyde küçükken hep beni ebe yaparlardı. Körebe bile oldum.
Bak gördün mü? Korkacak bir şey yok. Demek ki biraz sonra doğurabilirim. <laughs>
Asiye ne oldu?
Biraz sonra doğurayım. Bebek geliyor abla.
Bebek geliyor! Bebek geliyor!
Kim ebe olacak? Ben ebe olmam.
Telefon edin, telgraf çekin, mektup yazın.
Haydar, ambulans bul. Ambulans bul, çabuk.
Koş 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 koş.
Bulamıyorum, nereye koydunuz?
Hayır, taksi, taksi! Çabuk!
Geldi mi, geliyor mu?
Durun! Haydar, taksi durağına çabuk!
Tamam, taksi.
Hayır, ambulans!
Ambulans, tamam.
Asiye.
Recep, sen de Vahit Emin'e haber ver. Kızlar, Asiye'yi yatıralım hadi.
Yürü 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 yürü.
Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş.
Ay,
Hadi canım.
Ay, ay, ay.
Geliyor, geliyor, geliyor. Kalkın, kalkın. Rüya kalk. Arman, geliyor.
Ne oldu Meryem? Kim geliyor?
Leylek. Hadi.
Leylek mi?
Evet, bu akşam bu eve kalacak. Ay.
Meryem ne diyorsun sen Allah aşkına ya?
Ay, Leylek, Asiye'nin bebeğini getiriyor. Kendi dedi canım. Bu akşam bu eve bebek geliyor dedi. Herhalde Leylek'i havada gördü.
İyi, iyi.
Ne? Ay. Ben elediğim de ineceği yeri şaşırmasın. Buradayız, buradayız Leylek, buradayız. Gel, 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 gel.
Asiye, Asiye. Nefes al, nefes ver. Al, al, bak, ver, ver.
Dur.
Dirseklerini başının üzerine çekmek lazımdı değil mi?
Hayır, o elektrik çarpınca. Ayaklarından tutup baş aşağı çevirip sallamak lazım.
Ne yapıyorsun? Sallıyorum. Suni solunum yapma. Hayır, hayır.
Ya bir şey yok, telaş etmeyin. Biraz erken davrandı kerata.
Bak bakalım Haydar taksi bulmuş mu? Koş.
Ay, hadi Asiye. Ne olur biraz daha dayan.
Tamam.
Bak şimdi doğarsa Burcu oğlak olacak. 2 gün sabredersen kova. Yalvarırım, ben oğlaklarla anlaşamam. Lütfen. Lütfen. Hadi.
Ya peki ne yapalım? Şansımız yokmuş. Civardaki iki taksi durağını da aradım. Bir tane bile ambulans yok.
Ambulans mı?
He. Taksi durağını ara, ambulans bul dediler.
Çok geç. Çok geç. Çocuk geliyor.
Haydar, Haydar bir doktor bul bari hadi.
Ay. İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. Ay. Resmen oğlak olacak.
Vayde mi? Vayde mi? Emmi?
Mahmut sen misin?
Asiye doğruyor, vayde mi?
Yalandır. Mahmut kısır bir köy.
Hoş geldin koçum. Aa, geçmiş olsun. Ne oldu sana böyle?
Yok bir şey canım, ağır yaralıyım. Neyse biz kalkacağız da hesabı alabilir miyiz acaba?
Tabii tabii.
Emmi, vayde mi? Uyan ya.
Daha önce çok mu kötü vurdum be?
Abo!
Al bakalım yaralı koçum.
Vayde mi?
Ha.
Emmi hesap geldi, bir baksan iyi olacak.
Sıfırları doğru mu görüyorum?
Maalesef tam 7 tane.
Evet, ben de 7 gördüm.
Niye? Melahat! Mahmut'u da al çabuk buraya gel.
Mahmut kim ya?
<laughs>
Ay! Ay! Ay!
Civarda bir düğünde toplu zehirlenme olmuş. Bir tane bile taksi bulamıyoruz.
Ay! Ne yapacağız şimdi?
Hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım. Ben ambulans aramaya devam ediyorum. Haydar da zaten doktor getirmeye gitti.
Ay!
Leylek görünürde yok. Merak etmeyin. Ben penceredeyim. Aa.
Boşuna telaş etmeyin. Ben 5 taneyi kendi kendime doğurdum. Bunu da doğururum evelallah.
Ay! Saçmalama Asiye. Evde doğrulur mu?
Merak etme Asiye. Bir yolunu bulup seni hastaneye yetiştireceğiz.
Ama hastaneye yetişemeyiz. 5-10 dakikaya kadar tamam.
Hadi Ya bir dakika izah edeyim.
Hadi kardeşim, hadi yürü.
Bodyguard abi bir dakika Allah.
Sürdüreceğim sizi. Sürüp sürüp sürdüreceğim. Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu bir? Ha? Söyle kim olduğumu söyle şunlara.
Şeysin emmi. Vahide misin?
Ya, duydun mu? Ya!
Gir içeri, gir içeri hadi boş ver, boş ver.
Emmi kalk. Emmi hadi.
Lütfen benimle merkeze kadar gelir misiniz?
Tamam da ne yapmışız?
Kavga çıkarmaktan hakkınızda şikayet var.
Ha? Asıl ben hakkınızda şikayet var.
Beyefendi buyurun derdinizi karakolda anlatın.
Bir dakika memur abi. Bizim eve gitmemiz lazım. O yüzden merkeze gelemeyiz.
Sebep?
Sebep ben ağır yaralıyım.
Böyle birazdan çocuk doğacak.
Ha?
Alkol sen nelere kadirsin.
Vallahi yalan söylemiyoruz be. Doğum başladı diyorum. İnanmıyorsunuz mu?
İnanıyorum, inanıyorum.
Ya, abim, abim. Abim.
Vallahi ya, vallahi bak doğuracak ya, doğdu doğacak çocuğu ya.
Burası doktor bey. Buyurun. Hasta yukarıda.
Hasta kaç kişi?
Bir kişi, bir kişi. Armağan doktor geldi.
İçeri, çabuk içeri. Doktor geldi. Ay.
Geçmiş olsun. Hangi dişiniz?
Buyur.
Kadıncağız doğuruyor doktor bey.
İyi ama ben diş doktoruyum.
Yanlış bir şey yaptım herhalde galiba sanırsam.
Gene sayemde kurtulduk emmi. Yoksa sayende sabaha kadar nezaretteydik ha.
Daha konuşma. Karakola düşmüş fare taklidi yapıp herkesi güldürmek benim de aklıma geldi ama ağırlığıma yakıştıramadım.
Evet. Gündüz tarifesi değil mi usta?
Zaten daha gece tarifesine geçmedik ki.
Bir dakika emmi. O zaman kuşluk tarifesi götür. Vallahi doğuma yetişeceğiz ya. Ayağını çek emmi. Heh.
Hadi be.
Heh.